Merhaba. Ee, umarım rahatsız etmiyorumdur.
Merhaba. Estağfurullah, buyurun.
Ee, biz bir sinema filmi çekiyorduk.
Aa.
Ee,
Ne ne ne? Film mi çekiyorsunuz?
E sen nereden duydun da geldin Allah aşkına?
evet.
<laughs> Filmi duyunca hemen <laughs> geldi. Çok güzel. <coughs> Hayırlı olsun. Yönetmeni kim?
Ee, yönetmeni Ali Naci Işık. Belki duymuşsunuzdur. Hani
Aa, Kavanoz'daki Bal filminin yönetmeni.
Ana altın Bobby almıştı hani.
Aa! Bobin.
Bobin,
Bo Bobin, Bobin evet.
Evet.
Bobin, Bobin almış.
Bobin. O mu çekiyor filmi?
<laughs> Evet, o çekiyor.
Ne güzel.
Ee, Bizim bir sahne için e, bahçeye ihtiyacımız vardı. Sizin de eviniz de sah- bahçede çok uygun görünüyor.
Buyurun, buyurun, buyurun. İstediğiniz gibi siz burada çekim yapabilirsiniz.
Tabii tabii.
Ee, bir, biz e, bir ücret de talep etmeyiz.
Gerçekten mi? Ya, kira da istemiyorsunuz.
Tabii tabii. Hay hay kira yok canım.
Yok canım tabii ne gerek var. Çünkü sinemaya destek vermek lazım. Öyle sadece bilet almak da olmaz bu iş.
Tabii tabii. Elimizden elimizden geleni yaparız. Yani oynayabiliriz de hatta.
Yaparız yaparız. Tabii tabii. Evet öyle böyle uşak muşak rolleri falan varsa hizmetçi hizmetçi çok iyi yaparız biz.
Tabii çünkü şeyimiz var. Daha önceden bir dizide de oynamıştık. <laughs> Aa, güzel yapabiliriz yani.
Ha. Aslında şey yani bu tek kişilik bir sahne. Yani karakterimiz sevgilisinden ayrılıyor, havuz başına geliyor ve ağlıyor.
Ha.
Ha.
Ha güzel, tamam. Biz de işte onu teselli eden arkadaşlarına oynarız.
Evet geliriz başına böyle ya bu kız için değmez falan deriz.
Güzel. Tabii tabii. Ben e, tabii ki. E, kız için yok yok olsun.
Ama böyle bir şey senaryoda yok.
Yok canım, önemli değil bizim için.
Gerek yok ki.
Doğaçlarız, doğaçlayabiliriz.
Tabii.
E, mesela ben ağlarım, ağlayabilirim de.
Bak şimdi ağla, ağla bir sarıl.
Mesela ağ, ağlarım, böyle yanına gider, sarılır.
Yap mesela. Bak.
Sen, e, senin bu halin beni çok endişelendiriyor falan gibi şeyler söylerim.
Nasıl? Muhteşem.
Ama e, yani intihar edecek. Yani sonunda yalnız kalması gerekiyor.
Ha.
Ya.
Canım o zaman biz cinayet masasından gelen polisler oluruz.
Ah, Mavi Ay'daki gibi.
Nasıl? Aşkım.
Aa, ayrılmışlar da sanki, ayrılmışlar ama hala beraber çalışıyorlar. Birbirlerine laf geçirip duruyorlar.
Muhteşem senaryo yazıyorsun.
Çok güzel.
Senaryo kursuna da gitti çünkü.
Laf geçiriyorlar beraber.
Güzel.
Ha, neyse e, o zaman e, ben sizin vaktinizi aldım.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Hayır.
E, iyi günler, iyi günler.
Yok ben çay.
Bir dakika nereye gidiyorsunuz hanımefendi bir saniye. Hanımefendi.
Aa gitti.
Nereye gitti bu ya?
Ben sana söyleyeyim. Fikri çok beğendi. Telif de ödememek için gitti. Telif de ödememek için bir daha da gelmeyecek. Biz de biletimizi alır, kendi senaryomuzu ekran şeylerde izleriz.
Ondan sonra Türk sineması niye gelişmiyor diyorlar.
Beyaz perdede.
Yazık be yazık. Şu kadarcık telif parasını ödememek için yaptıklarına bak şunun.
Bir kuruşluk telifi ödememek için ama ben... Ah ah ah, takipte olacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Takipte olacağız.
Senaryon güzel ama biz o senaryo üzerinde çalışalım. Bak filmciler Bahçe de beğendi.
Onların ekibi daha azdır ama bizden önce çekebilirler.
Koş bakalım yakalayabiliyor muyum ben seni?
Dava açarız.
Şöyle bir koş bakayım.
Ben bunu anlatmıştım derim, dava açarım.
Aynen yakalama sahnesi yapalım. Koş bakayım. Bak nasıl kaçıyorsun harikasın.